Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin Taha'l Emin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin ve men tebi'ahum bi ihsanin ve sâra ala derbihim ila yevmiddin. Amma ba'du. Değerli Müslümanlar, İmam Müslim, İmam Ahmed, İmam İbn Hibban ve İmam Tirmizi'nin sahabi olan Ebu Hurayra'dan rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allahümme entel evvelu feleyse qableke şey ve entel ahiru feleyse ba'deke şey ve entel zahiru feleyse fevkake şey ve entel batinu feleyse duneke şey. Ey Allah'ım, sen ilksin, senden önce hiçbir şey yoktu. Sen sonsun, senden sonra hiçbir şey yoktur. Sen zahirsin, senin üstünde bir şey yoktur. Sen batınsın, senin altında bir şey yoktur. Değerli Müslümanlar, İmam Beyhaki bu hadisi naklettikten sonra şöyle demiştir. Dostlarımız, yani büyük Şafii, Eş'ari alimlerimiz bu hadisten Allah'ın mekansız olduğuna hüküm vermişlerdir. Çünkü üstünde bir şey yok ise, altında bir şey yok ise, ondan önce bir şey yok ise, ondan sonra bir şey yok ise kesinlikle mekansızdır. Evet değerli Müslümanlar, İslam'ın ana temellerinden Allahu Teala'yı yaratılmışların sıfatlarından tenzih etmektir. Yaratılmış olan her şeyin bir mekanı var. Allah ise mekanlardan, zamandan, yönden münezzehtir. Mekan, yön cismin sıfatlarındandır. Allah ise bu tür şeylerden münezzehtir.
Şimdi mekan, yön ve cisim ne demek? Onu ilk önce açıklayalım. Arap dili uzmanı olan ünlü lügat alimi Ragib el-Asfahani şöyle demiştir. Mekan, ehli sünnete göre bir şeyi içine alan yerdir. Hanefi alimlerinin ileri gelenlerinden olan Allame Kemaluddin el-Beyadi şöyle demiştir. Mekan, cismin işgal ettiği boşluktur. Yine Hanefi alimlerin ileri gelenlerinden olan hadis hafızı, lügat alimi Muhammed Murtada Zebidi şöyle demiştir. Mekan bir şeyi içine alan yerdir. Arap dili uzmanı olan ünlü lügatçı Mecduddin el-Feyruz Ebadi şöyle demiştir. Yön, taraf demektir. Arap dili uzmanı olan İbn Manzur şöyle demiştir. Yön, kastettiğin ve yöneldiğin yerdir. Ragıb el-Asfahani cisim hakkında şöyle demiştir. Cisim, uzunluğu, genişliği ve derinliği olandır. İmam Ahmed bin Hanbel şöyle demiştir. Lügat alimleri cismi, uzunluğu, genişliği, eni, terkibi, sureti ve telifi olan şeyler olarak tanınmışlardır. İmam Ebu'l Hasan el-Eş'ari şöyle demiştir. Cisim en az iki cevherden oluşmuş şeylere denir. Cevher ise Allah'ın yaratmış olduğu en küçük şeydir. Kesinlikle gözle görülmeyen şeydir ve bu iki cevherden cisim oluşmuş olur. Ebu Mansur el-Maturidi şöyle demiştir. Cisim yönleri, nihayeti ve sınırı veya uzunluğu, genişliği ve derinliği olan şeydir. Bu noksan sıfatlardan münezzeh olan hakkında aklen mümkün değildir. Seyyid-i Şerif-i Cürcani şöyle demiştir. Cisim cevherlerden terkip ve telif edilen şeydir. Şafilerden İmam-ı Cüveyni şöyle demiştir. Cisim parçalardan oluşmuş, sonradan meydana gelmiş, üç boyutlu yani uzunluğu, genişliği ve derinliği bulunan bileşik cevherlerle verilen ortak isimdir. <coughs> Evet değerli Müslümanlar, mekan, yön ve cisim ne manaya geldiğini anlattıktan sonra anlarız ki Allahu Teala bunlardan münezzehtir. Bu tür şeyler Allah hakkında imkansızdır. Çünkü mekan da, yön de ve cisim de hepsi yaratılmıştır ve Allahu Teala yaratılmışlara asla benzemez. Yüce Allah Eş-Şura suresinin 11. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Leyse kemislihi şey, yani Allah hiçbir yönden hiçbir şeye benzemez. Onun benzeri yoktur. Bu ayeti daha iyi anlayabilmek için hadis hafızı İmam Abdullah el-Harari'nin açıklamalarına göre göz atalım. Ehli sünnet yolunu izleyen kelamcılara göre var olanlar üç kısımdır. Bir, yer tutan bu varlıklar cevher ve cisimlerdir. Cevher, parçalanmayan en küçük parçaya parçaya denir. Cisim ise en az iki cevherin birleşmesiyle meydana gelen birleşiğe denir. Cevher ve cisim muhakkak ki boşlukta yer kaplayan varlıklardır. İki, kendi başına var olmayıp varlığı yer tutana bağlı olan varlıklar. Bu varlıklar ise arazlardır. Arazlar cisim ve cevherlerin sıfatlarıdır. Yani cismin varlığıyla var olup yokluğuyla yok olurlar. Hareket, durgunluk, hararet, serinlik, tatlılık ve acılık gibi. 3. Yer tutmayan ve bir yer tutana bağlı olmayan varlık, o da Allah'tır. Eğer Allah'ın mekanı olmuş olsaydı, ilk iki kısımdaki varlıklara benzemiş olurdu. Oysa ki Allah bu ayeti kerimede hiçbir şeye hiçbir yönden benzemediğini bildirmiştir. Onun bir mekanı olmuş olsa benzerleri, boyutları ve hacmi olurdu. Öyle olan ise sonradan varlığa getirilmiş olur ve kendisini bu uzunluk, bu en ve bu derinlikle sınırlı kılana muhtaç olurdu. Ayrıca Allah'ın bir mekanı olsaydı o mekana ihtiyaç duymak yönünden de yaratılmışlara benzemiş olurdu.
Bunun yanı sıra Allah bir mekanda olmuş olsaydı bu mekandan ya daha büyük olacak, ya onun kadar olacak, ya ondan küçük olacaktır. Ve hacim olarak büyük, eşit veya küçük olsa demek ki sınırlı olacaktı, demek ki hacim olacaktı, demek ki cisim olacaktı. Ve az önce belirttiğimiz gibi Allah cisimlerden münezzehtir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte şöyle buyurdu. Kânallâhu ve lem yekun şey'un gayruh. Allah vardı, ondan başka hiçbir şey yoktu. Yani ezelde Allah'tan başka hiçbir şey yoktu. Ne gökler, ne arş, ne mekan, ne yerler. Ve ezelde olduğu gibi, yani mekansız olduğu gibi sonsuza kadar dek bu şekilde bu mekansızdır. Çünkü Allahu Teala asla değişikliğe uğramaz. Çünkü değişikliğe uğrayan başkasına, yani değiştirene bağlı olur. Allah ise onun varlığı kesinlikle başkasına bağlı değildir. Başkasına bağlı olan yani ona muhtaç olur. Allah ise hiç kimseye muhtaç değildir. İmam Ebu Hanife radıyallahu anhu der ki, değişikliğe uğramak yaratılmışların sıfatlarındandır. Allah ise yaratılmışlara asla benzemez. Bunun yanı sıra Allahu Teala mekandan ve zamandan münezzehtir diyoruz. Bu da alimlerin icma ile sabittir. İcma ne demek? İcma herhangi bir dönemde yaşamış müçtehitlerin şeriatın yani İslami hükümlerin bir meselesi konusunda aynı hükmü vermeleridir. Yani herhangi bir konuda müçtehid alimlerin ittifak etmeleridir. Ümmetin müçtehid alimlerinin ittifakı hatadan masumdur. Onlar bir konuda icma etmişlerse icma ettikleri mesele kesinlikle doğrudur. Yanılma gibi bir durum söz konusu değildir. Bir müçtehid hata edebilir ama bütün müçtehitler kesinlikle aynı anda, aynı konuda hata etmezler. Alimlerin icma ile Allah mekandan yönden münezzehtir dedik. İşte İmam Ebu Mansur Abdülkahir bin Tahir et-Temimi el-Baghdadi şöyle demiştir ve ehli sünnet ve cemaat Allah'ı bir mekanın kuşatmadığına ve üzerinden bir zamanın geçmediğine dair icma etmişlerdir.
İmamul Harameyn Abdülmelik bin Abdullah el-Cüveyni şöyle demiştir. Hak ehlinin tamamının mezhebi Allah Subhanahu ve Teala'nın bir yer tutmaktan ve yönlerde bulunmaktan müteali yani yüce ve münezzeh olduğudur. Allame Fahruddin Er-Razi şöyle demiştir. Allah'ın mekan, yön ve yer tutma itibariyle bizimle beraber olmadığına dair icma meydana gelmiştir. Evet değerli Müslümanlar, hadis hafızı Allame Abdullah el-Harari el-Eş'ari şöyle demiştir. Hak ehli Allah'ın bir cihette ve mekanda olmadığını söylemiştir. Resulullah'ın amcasının oğlu Efendimiz Ali radıyallahu anhu Allah hakkında şöyle demiştir. Kân Allahu ve la mekan ve huvel âne alâ mâ aleyhi kân. Allah mekan yokken vardı, o şimdi de olduğu gibidir, yani mekansızdır. Muhakkak ki Allah arşı kudretin büyüklüğünü göstermek için yaratmıştır. Kesinlikle kendine mekan edinmek için değildir. Efendimiz Ali'ye Allah arşı yaratmadan önce neredeydi diye sorulduğunda cevaben şöyle demiştir. Nerede sorusu mekandan haber sormak için kullanılan bir soru edatıdır. Halbuki Allah varken mekan ve zaman yoktu. Allah şu anda olduğu gibidir, yani mekansızdır. İmam-ı Seccad lakabıyla tanınan Efendimiz Ali'nin torunu Hazreti Hüseyin oğlu Ali Zeynel Abidin Sahife Seccadiye'nde şöyle demiştir. Ey Allah'ım, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Seni mekan kuşatmaz. Yine tabilerden İmam Cafer Sadık şöyle demiştir. Her kim Allah'ın bir şeyde veya bir şeyin üzerinde bulunduğunu ya da bir şeyden olduğunu iddia ederse müşrik olmuş olur. Çünkü bir şeyde bulunsaydı kuşatılmış olurdu. Şayet bir şeyin üzerinde bulunsaydı taşınmış olurdu. Ve şayet bir şeyden olsaydı sonradan olmuş olurdu, yani yaratılmış olurdu. Hanefi mezhebinin kurucusu Büyük İmam Ebu Hanife radıyallahu anhu şöyle demiştir. Eğer Allahu Teala nerededir diye sorulursa o kimseye de ki yaratılmadan önce mekan yoktu.
Halbuki Allah vardı, mahlukattan hiçbiri yokken, nerede mefhumu mevcut değilken Allah vardı, o her şeyin yaratıcısıdır. Evet değerli Müslümanlar, bu konuda ehl-i sünnet ve cemaatın alimleri birçok delili sunmuşlardır. Ben sizlere birkaç tanesini sundum. Allahu Teala ezelidir. Bu alem ve içindekiler, mekan, yön, cisim, arş, gökler ve yerler hepsi yaratılmıştır. Allah bunları yaratmadan önce mekansız idi, göksüz idi, arşsız idi, yerlersiz idi. Ve bunları yarattıktan sonra asla Allah değişmez. Bundan dolayı Allah hakkında kendisi yukarıdadır veya kendisi her yerdedir asla denmez. Ehl-i sünnet ve cemaat derler ki Allah mekandan münezzehtir. Allah mekansız olarak vardır. Allah mekansız olarak mevcuttur. Bu Kur'an'ın, hadislerin ve alimlerin sözlerinin görüşleridir, akidesidir, temelidir, inancıdır. Allahu Teala hepimizi ehl-i sünnet ve cemaatin akidesi üzerine vefat edenlerden eylesin. Vallahu subhanahu ve teala alem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.